Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar ilimle İpek'i gören var mı acaba? Ben göremiyorum onları. Neredeler? Bulan var mı? Gören varsa bana söyleyebilir mi? İlim, İpek neredesiniz? Ben en iyisi kızlar. Neredesiniz? Burada da kimse yok. Odada bomboş. Arkadaşlar ben burada çarşaf serdim. Burada olamazlar. Ay arkadaşlar yıkadığım çarşaflar hareket ediyor. Korkuyorum arkadaşlar. Ay baksam mı acaba? Ay bir ayak gördüm sanki. Arkadaşlar burada bir şey var. Bu da ne? Aa, siz ne yapıyorsunuz burada?
Bebek oluyor. Bebek yıkıyor.
Ya inanamıyorum ben size ya. Arkadaşlar çamaşırları serdim böyle, çarşaflarını yıkadım. Altına girmiş oyun oynuyorlar. Kızlar ben bunları kuruması için serdim. Sizin oyun oynamanız için sermemiştim.
Oyun oynaması için saydım.
Ama burası ıslak, burada oynanmaz ki şimdi anneciğim.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz bakayım bir. Aa, sen süt mü içiyorsun? Afiyet olsun. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Bardaklarınızı da lütfen alıp salona geçelim. Diğer odada oynayalım ha? Burası uygun değil şu an. Bak bunlar tam kurumamış. Tamam mı? Bunun altında oynamanız hem üşürsünüz hem de deterjan kokusu var. Çıkalım ha? Ben çok korktum ya. Böyle çarşaflar sallanınca ödüm koptu biliyor musunuz?
Ama ama bakacağım. Ama bakacağım.
Beni çok korkuttunuz siz.
Ama ama bakacağım.
Hem arkadaşlara merhaba demeyi de unuttunuz.
Ama bakacağım. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bakmıyorum.
Nasıl?
Bakmıyorum.
Kapatmayalım mı? Tamam, ne yapacaksın?
Ama bakacağım.
Ay çok korkuttunuz beni ama gerçekten çok korktum.
Arkadaşlar
Arkadaşlar böyle. Hadi bir daha yapalım mı? Şöyle çarşaf sallandı sallandı. Ben korkuyla çarşafı kaldırdım ve altından ilimden ipek çıktı. <laughs> Çok komikti.
Babak mı?
Biraz da korkunçtu aslında. Ben çok korktum biliyor musun?
Babak mı?
Kapatmayalım mı? Ne yapalım?
Evet. Öyle.
Oynayalım mı? Tamam. Hadi ne oynayalım?
Hepsini
Çay mı yaptınız? Bakayım çaylarınıza. Hmm, çay yapmışlar.
yapmışlar.
Böyle burada gizli gizli oyun oynamışlar arkadaşlar. Beni de korkuttular.
Bana bana.
Hadi siz oyununuza devam edin ama burada değil, başka yerde. Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşçakalın.